Ermenistan'ın askeri ve sivil yerleşim yerlerine saldırısının ardından 30 yıldır işgal altındaki vatan topraklarını kurtarma harekatı başlatan Azerbaycan, birçok ganimet ele geçirdi. Azerbaycan ordusunun başlatmış olduğu harekat karşısında bir varlık gösteremeyen Ermeni askerleri, mevzileri ve askeri teçhizatları bırakarak arkalarına bakmadan kaçtı. Türk silahlı insansız hava araçları başta olmak üzere kamikaze insansız hava araçlarıyla düşmanı perişan eden Azerbaycan ordusu, Ermenistan'ın kullandığı başta Rus yapımı silah sistemleri olmak üzere birçok sistemi ganimet olarak ele geçirdi. Azerbaycan'ın Ermenistan'a ait silah sistemlerini ele geçirmesi sosyal medyada en çok konuşulan konuların başında geliyor. Azerbaycan ordusunun başarısını takdir eden sosyal medya kullanıcıları, Azerbaycan ordusunun ele geçirdiği Ermenistan'a ait askeri teçhizatların görüntülerini sıklıkla paylaşıyor. Kullanıcılar, Türkiye'den sonra Azerbaycan'a en çok askeri desteği Ermenistan'ın verdiğini belirterek, esprili yorumlar yaptı. Diğer yandan Azerbaycan ordusu tarafından başlatılan ikinci dalga harekatta Cebrail rayonunda yer alan Şeybey köyü Ermeni işgalinden kurtarıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı işgalden kurtarılan Şeybey köyüne ait görüntüleri paylaştı. Kremlin sözcüsü Peskov, Rusya Devlet Başkanı Putin'in çatışmalar Ermenistan topraklarında değil Karabağ'a devam ettiğini açıklamasıyla ilgili, anlaşma kapsamındaki yükümlülüklerini yerine getiren Rusya, Ermenistan'ı savunabilir, ancak bu yükümlülükler Dağlık Karabağ için geçerli değildir dedi. Öte yandan Ermenistan'ın saldırısı sonrası Azerbaycan'ın Karabağ'ı kurtarma harekatı başlatmasıyla Ermeniler Karabağ'dan kaçmaya başladı. Tahminlere göre, Karabağ nüfusunun yaklaşık %50'sinin, kadınların ve çocukların %90'ının Karabağ'ı terk ettiği belirtiliyor. Yaklaşık 75 bin kişinin yakın akrabalara veya başka şehirlere gittiği belirtiliyor.